Hayatın Kalbinden Sözler. Doktor Mustafa Bahadıroğlu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Onun sevgili peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e binlerce, yüz binlerce salatu selam olsun. Aziz kardeşlerim, yine bugün muhasebeden bahsederken hayatımızı kontrol altında tutmak, bilerek şuurlu adım atmak, derinlemesine kendimizi tahlil etmek konularını anlatırken mevzuma Hazreti Ömer radıyallahu anh ile başlayacağım. Biliyorsunuz Hazreti Ömer radıyallahu anh şehit olan büyük sahabelerden bir tanesiydi. Aşere-i Mübeşşere'dendi ve şehit olduğu sırada halifeydi. Müminlerin halifesiydi. Bir gün sinesinden bir hançer yemişti. Aslında bu hançerin sinesine saplanacağını o çok önceden biliyordu. Muğire bin Şube'nin kölesi onu açıkça tehdit etmiş ve demişti ki, sana öyle bir değirmen çeviririm ki bütün dünya duyar bunu demişti. Ama İslam'da herhangi bir suç meydana gelmeden önce muhtemel bir suçtan dolayı bir insana ceza veremezsiniz. Hazreti Ömer radıyallahu anh da öyle yapmıştı. Daha doğrusu hiçbir şey yapmamıştı. Birkaç gün evvel hutbeye çıkmış, hutbe okurken Adin cennetinden bahsetmişti. Ve diyordu ki Adin cennetine ilk önce nebiler girecek, peygamberler girecek. Tabi peygamberler deyince şu an için ben bunları konuşurken sizler gözünüzün önünde Medine-i Münevvere'yi, Mescid-i Saadet'i getirin ve oradaki minbere hatırlayın. Hemen önünüzde Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem ravzası var, mübarek Ravza-i Tahiresi var, Merkad-i Şerifi var.
Peygamberler girecek deyip de onu hatırlamamak mümkün değildi. Onun için Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Resulullah aleyhissalatü vesselam tarafına eğilerek "Heni'en leke ya sahibe hazel kabr." Ey şu kabrin sahibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, sana cennette tatmış olduğun nimetlerden dolayı afiyetler olsun diyordu. Sonra dedi ki arkasından, o Adn cennetine ikinci olarak girecek olanlar da sıddıklerdir dedi. Sıddık deyip de hemen Hazreti Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimizin yanı başında yatan Hazreti Ebu Bekir'i radıyallahu anh unutmak mümkün müydü? Ona doğru döndü. Heni'en leke ya sahibe hazel kabr. Ey şu kabrin sahibi koca Ebu Bekir radıyallahu anh, sana da müjdeler olsun diyordu. Cennetteki tattığın nimetlerden dolayı. Özlüyordu onları. Kim bilir belki o anda eğer bir kanat takmak mümkün olsaydı pır diye uçup gidecekti yanlarına. Ardından üçüncü olarak dedi ki, o Adn cennetine şehitler girecektir. Bunu söyleyince birdenbire çok duygulandı Hazreti Ömer radıyallahu anh minberde. Duygulandı, şehitlik ummuştu. Sonra dedi ki, nerede sen, nerede şehitlik ya Ömer? Sonra bir müddet durdu. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'ın rahmetine ümit besledi. Dedi ki, seni hak ve hakikata hidayet eden Allah Celle Celaluhu, seni Hazreti Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ashabı yapan Allah Celle Celaluhu, seni Hazreti Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam kayınpederi yapan Allah Celle Celaluhu, seni Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin halifesi yapan Allah Celle Celaluhu inşallah şehitliği de nasip eder demişti. Ve şehitlik ummuştu. Onun içindir ki aklı başında bütün müminler şehitliği bin can ile arzu etmişlerdir. Şehitlik çok muhteşem bir şeydir. Çok büyük bir makamdır. Mualla bir makamdır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu isteyen bütün müminlere ve bu arada bizlere nasibi müyesser eylesin. Hazreti Ömer radıyallahu anh böyle şehitlik ummuştu. Zaten ne zaman elini açsa, Cenab-ı Hakk'a yalvarsa öyle diyordu. Allahümme şehadeten ve mevten fi beledi nebiyyik. Ya Rabbi, senden şehitlik istiyorum. Bir de senin peygamberinin memleketinde, köyünde ölmek istiyorum diyor ve devamlı bu duayı yapıyordu.
Kim bilir ne kadar geçti bilmiyoruz ama muhtemelen çok geçmemişti. Bağrından hançeri yemiş, kanlar içerisinde, Mescid-i Saadet'in içerisinde yatıyordu. O o haldeyken çevresindekilere dedi ki, çabuk bana iki şeyi öğrenin. Birincisi beni kim vurdu? İkincisi de halk benim hakkımda ne düşünüyor? O esnada çevresinde bulunan herkes Medine'nin sokaklarına daldılar. Az sonra İbn Abbas radıyallahu anh iki haberle geldi. Dedi ki, ya emrel müminin, ey müminlerin halifesi, öğrendik ki seni vuran bir mümin değilmiş, bir mecusiymiş. Bunu duyunca Hazreti Ömer radıyallahu anh, oh elhamdülillah, Allah'ım sana hamdolsun dedi. Çünkü eğer e, beni bir Müslüman öldürmüş olsaydı ya Rabbi, demek ki benden müminlerin içerisinde memnun olmayan bir kimse var. Ve onun hesabıyla senin huzuruna nasıl gelirdim? Bir bunu düşünüyordu belki. Diğeri de Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın katline karışan bir kimsenin ebedi hayatı tamamen perişan olacaktı, mahvolacaktı. Bir de bunu düşünüyordu. Sonra dedi ki, ya emir el müminin, nereye gittiysek, Medine'nin hangi sokağına, hangi vadisine girdiysek gördük ki halk mendil tutmaca ağlıyor ve dua ediyorlar. Ya Rabbi Ömer'i başımızdan alma diye. Bunu duyan Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki, ey peygamberin amcasının oğlu, halkın ne dediğini bir tarafa bırak. Sen peygamberin amcasının oğlu olarak o günde, o büyük günde bana hüsnü şehadette bulunur musun diyordu. Bunun üzerine İbn Abbas radıyallahu anh şöyle dedi. Ya emrel müminin, vallahi Hazreti Resulullah aleyhissalatü vesselam hayattayken senden memnun idi. Sonra onun şanlı halifesi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, o da senden memnun idi. Şimdi gittim gördüm, Medine ahalisine baktım, dinledim. Herkes senden memnun. Dolayısıyla biz de senden memnunuz. O gün için, o büyük günde, ruzi cezada senin için şahitlik yaparım deyince Allah'a hamd etti ve dedi o zaman başımı yere koy dedi. Başını toprağa koydular. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh toprağa koydular. O zaman böyle mescitlerde halılar falan yoktu. Toprağa koydular ve o büyük zat, büyük sahabi, daha sağlığındayken cennetle müjdelenmiş on sahabiden bir tanesi, bir sohbette yine belirtildiği gibi peygamberlerden sonra Hazreti Ebu Bekir geliyor radıyallahu anh, ondan sonra Hazreti Ömer. Onun mübarek ayağı bütün velilerin başının üzerinde tac olmuş adeta.
Buna rağmen şöyle diyor. Ey Ömer diyor, anası ölesice Ömer diyor. Bu bir Arap sözüdür. Anası ölesice Ömer diyor. Şimdi öyle bir huzura gidiyorsun, Rabbinin huzuruna gidiyorsun. Öyle büyük bir makama çıkıyorsun ki eğer orada Allahu Teala Hazretleri senin için rahmetiyle değil de adaletiyle muamele etse yandın Ömer diyor. Yandın Ömer diyor. Cennette müjdelenmiş sahabi böyle söylüyor. İnim inim inliyor adeta. İki büklüm oluyor. Bu vaziyette de son nefesini veriyor ve ruhunu teslim ediyordu. Düşünebiliyor musunuz değerli kardeşlerim? Böylesine büyük bir Allah dostu, devasa bir zat Allah'ın huzuruna giderken hangi endişeyle, hangi ıstırapla, hangi ağırlıkla gidiyordu? Burası çok ehemmiyetlidir. Son nefes endişesini taşımak çok önemlidir. Acaba son nefesim nasıl olacak? Bir kimse marifeti ne kadar artarsa, Allahu Teala Hazretlerine olan yakınlığı ne kadar çoğalırsa, o kimse de son nefes endişesi de o kadar artar. Allah'ın ayetlerinden aldığı ibret o kadar fazlalaşır. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu öyle buyuruyor. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Hiç şüphesiz ki Allah'tan hakkıyla alimler korkar buyuruyor. Hazreti Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: El keyyisü men dâne nefsehu ve amile limâ ba'del mevti vel acizu men etba'a nefsehu hevâha ve temennâ alallâhil emâniyyi. Yani akıllı kimse o kimsedir ki kendini sorgular, sorguya çeker ve sonra ölümden sonrası için çalışır, ebedi hayatı için gayret eder. Aciz kimse de o kimsedir ki nefsini hevasının arzularına tabi kılar. Heva ve arzularını bir put gibi önüne kor, ona günde beş vakit belki, belki on vakit secde eder. Sonra da Allah-u Teala Hazretlerinden olmayacak şeyler bekler. Ümniye, emani diyor ya hadis-i şerifte, ümniye, olmayacak şeyler. İstirham ederek söylüyorum. Bir kimse çocuk sahibi olmak istiyorsa ne yapmalıdır? Elbette ki önce evlenmelidir, değil mi? Evlenmeden çocuk sahibi olmayı istemek ne kadar akıllıca bir iştir. Aynen bunun gibi Allahu Teala Hazretlerinin rahmetine sarılmadan, ona elini açmadan, yönünü hakka çevirmeden, tövbe-i istiğfar etmeden, canım nasıl olsa Allah affeder deyip geçmek acaba ne kadar akıllıca bir iştir. Bunu çok iyi düşünmemiz, çok iyi idrak etmemiz gerekir değerli kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor.
Ve la uqsimu bin nefsil levvame. Sadakallahul azim. Yine kasem ederim kendini kınayan nefse. Yemin olsun, and olsun, kasem olsun kendini kınayan nefse buyuruyor. Ve onların üzerine yemin ederek kendini kınayan insanları Cenab-ı Hak yüceltiyor. Nefsini kınamayan, kendisini yermeyen bir insan hatalarını anlayamaz. Tabi kınamak ve yermek derken onun bunun içerisinde, başkalarının içerisinde yapılan kınama ve yermeden söz etmiyoruz elbette ki. Hatta bu gibi bir kısım şeyler vardır ki kişi kendisini başkalarının içerisinde yerer yerer ta ki karşısındakine estağfurullah dedirtmek için yatırım yapar. Bunlar makbul değildir. Ama yorganı başınıza çektiğiniz zaman, yalnız başınıza kaldığınız zaman amellerinizi gözden geçirip de o amellerin içerisinde eğer Cenab-ı Hakk'ın rahmeti olmazsa, Cenab-ı Hakk'ın sizin üzerinizde inayeti olmazsa bu amellerle bir şey olmayacağının idraki içerisinde yaşamak ayrı bir şeydir. Kalbi katılıktan kurtarır. Eğer bir kimse kendi amellerini görürse, kendi amellerini beğenir hale gelirse kalbi katılıktan asla kurtulmaz. İnce bir duygu, ince bir düşünüşü hiçbir zaman elde edemez. Kendini üstün görür, kibirli ve kötü ahlaklı olur. Hata ve günahlarından dolayı ıstırap duyamaz hale gelir. Seccadeleri gözyaşlarıyla ıslanmaz olur. İnandığını yaşayamaz ve bir zaman sonra da yaşadığına inanmak durumunda kalır. Allah muhafaza buyursun. Muhasebesini yapan insan nefsini devamlı olarak kınar. Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi ve diğer büyükler gibi hatalarını, kusurlarını görür. Bu günahla Rabbinin huzuruna çıkamayacağını, çıkmaya yüzünün olmadığını idrak eder. Derin bir teessüre kapılır ama Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden de ümidini kesmez. Rahmetinden de ümit var olur. Kuvvetle ümit var olur. Böyle kapıldığı o teessür ve ümit arasında beynel havf ve reca gider gelir. İşte bu e, makbul bir gidişat olur. Bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ لَوْ لَمْ تُذْنِبُوا لَذَهَبَ اللّٰهُ بِكُمْ وَجَاءَ بِقَوْمٍ يُذْنِبُونَ فَيَسْتَغْفِرُونَ اللّٰهَ تَعَالَى فَيَغْفِرْ لَهُمْ. Sadaka Resulullah ev kema kal fîmâ kal. Nefsim kudret elinde olan Allah'a kasem ederim ki, yemin ederim o Allah'a ki, eğer siz hiç günah işlemeyen bir topluluk olmuş olsaydınız, Allah sizi giderirdi ve yerinize günah işleyen bir topluluk yaratırdı. Sonra onlar günah işler ama Allah-u Teala Hazretlerinden ne istiğfar eder, tövbe eder, yönünü hakka çevirir, düştüm ya Rabbi kurtar beni der, kaldır beni der. Rabbena zalemna enfusena der. Ya Rabbi biz nefislerimize zulmettik der. Sen alemlerin Rabbisin, benim de Rabbimsin, beni kime havale ediyorsun ya Rabbi diye. Onun kapısına koşar, elini açar. İşte makbul olan budur. Çünkü kul günahsız olmaz. Zaman zaman düşer, düşebilir. Yani bu, bu bir dereceye kadar normaldir. Ama derseniz ki kul hiç muhasebesiz olur mu? Bu olmaz. Kul günahsız olmaz. Günah işleyebilir fakat muhasebesiz de olamaz. Kul muhakkak muhasebelidir. İnceden inceye hesap yapar. Attığı adımı şuurlu olarak atmaya çalışır. Ciddi bir nedamet duyar, e, kusurlarını gözden geçirir. Hatta kusurlu bir göz, kusurlu bir ağız, kusurlu bir lisan, kusurlu bir el ve ayak ile Allah'ın huzuruna çıkmaktan ise bu uzuvlarının kesilip biçilmesini tercih eder. Tıpkı Abdullah İbni Cahş radıyallahu anh gibi. Uhud Harbi'ne çıkmışlardı. Abdullah bin Cahş radıyallahu anh bir ara Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretlerinin elinden tuttu. Dedi ki, kardeşim dua etmez misin? Olur dedi, ederim dedi. Sonra bir taşın arkasına çekildiler, dua etmeye başladılar. Önce Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh elini açtı ve dua etmeye başladı. Allahümme erzukni raculen şediden şediden be'suhu diye başlayan duasında, Ya Rabbi bana bugün şiddetli bir hasım çıkar. Öyle bir hasım olsun ki ben onunla kıyasıya cihat edeyim. Cihadın hakkını vereyim, kılıcın hakkını vereyim.
Sonra da onu yeneyim. Sonra onun terekelerini alayım götüreyim, Hazreti Resulullah Aleyhisselam'a teslim edeyim. Bu duaya Abdullah İbni Cahş radıyallahu anh amin dedi. Arkasından Abdullah İbni Cahş'a sıra gelmişti. O açtı elini, dua etmeye başladı. Ya Rabbi, bugün bana da azılı bir kafir karşıma çıkar. Öyle ki güçlü kuvvetli olsun, ızbandut gibi olsun. Ben onunla kıyasıya cihat edeyim. Öyle bir cihat edeyim ki kılıcımın hakkını vereyim. Ama sonunda ben onu değil, o beni öldürsün. Ardından gözümü oysun, kulaklarımı kessin, ellerimi ayaklarımı doğrasın. Ben o vaziyette senin huzuruna geleyim. Sen diyesin ki ya Rabbi, Abdullah hani nerede senin elin, ayağın, gözün, kulağın? Ben de diyeyim ki ya Rabbi, bütün bunları senin uğrunda döktüm de geldim diyeyim. Yani şöyle demek istiyor. Ya Rabbi, ben utandım ki onunla sana geleyim onlarla. O kadar harama baktığım o gözle, haram dinlediğim o kulaklarla, birçok günah işlediğim o uzuvlarla utandım sana geleyim. Ve onları ya Rabbi hepsini senin yolunda döktüm öyle geldim diyeyim. Sen de doğru söyledin diyesin ve beni cennetine kabul edesin. Bu duaya da Sa'd ibn Ebi Vakkas Hazretleri amin diyordu. Aradan yıllar geçmişti. Sa'd ibn Ebi Vakkas Hazretleri bir gün oğluna şöyle diyecekti. Evladım, o gün vallahi ikimiz de dua ettik ama en hakikatli duayı İbn Cahş yaptı radıyallahu anh. Allah'a kasem ederim ki ikimizin de duası kabul edildi. O gün benim karşıma güçlü kuvvetli azılı bir kafir çıktı. Onunla kıyasıya cihad ettim, kılıcın hakkını verdim ve sonra onu yendim, terekesini de aldım. Aynı şey İbn Cahş'ın da başına gelmişti. O da kıyasıya bir cihat yapmıştı. Ardından şehitlerin arasında dolaşırken baktım ki bir ipin üzerinde onun mübarek kulağı, mübarek kolu, bacağı, uzuvları sallanır vaziyette gördüm. Onun duasının dünyaya bakan yönü kabul edilmişti. Hiç şüphe etmiyorum ki ahirete bakan yönü de kabul edilmiştir, diyordu. Düşünebiliyor musunuz değerli kardeşlerim? Kusurlu bir elle, kusurlu bir gözle, kusurlu bir ayakla, uzuvlarla Allah'ın huzuruna gitmeme, daha doğrusu böyle bir ayakla gidersem halim ne olur endişesi. İşte bu muhasebedir. İşte bu hayatı manalı yaşamaktır. İşte bu günahlardan, haramlardan kaçıştır. Allah'a kaçıştır Celle Celaluhu.
Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizlere de böyle bir muhasebe şuuru ihsan eylesin. Rabbim Teala onun huzuruna günahlardan arınmış olarak çıkmayı, şuurlu bir hayat yaşamayı, güzel bir hayat yaşamayı, sonra güzel bir şekilde ölmeyi nasip eylesin. Hoşça kalın sevgili dinleyicilerim. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.
Hayatın Kalbinden Sözler. Doktor Mustafa Bahadıroğlu.